Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İstanbul'dakiler beni özlediniz mi? Bilmiyorum ama beni özleyen var mı? Bakın arkadaşlar, bu da bu Mert. Babamın en küçük kardeşi. Ya arkadaşlar, siz de ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Allah arkadaşlar, gördüğünüz gibi olabilir, ben de Adana'dayım, görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi Adana'dayım işte.
Hafta sonu geleceğiz oraya. Hafta sonu geleceğiz. Bizi unutmayın.
Nereye peki Mert?
İstanbul'a.
Ben telefondaydım ya. Ne diyor?
Evet arkadaşlar, ilerleyen zamanlarda Mert de bize gelir. İnşallah.
Hem de biz duvarda arkadaşlar örümcek adam gördük. Aa, attı. Havalara uçtu.
Yani Mert demek istedi ki yatak odasında siyah bir örümcek gördü.
Evet. Hem de robot. O robottu.
Ya oğlum ne abartıyorsun sen de ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardır. Görüşürüz ve bay bay.
Hadi sen de üzerine değiştir.